Ee, bir adam varmış işte, bir adam işte, bildiğin bir adam, kamu çalışanı bir adam. Ee, ve işe giderken sokaktaki köpekler sürekli sürekli saldırırmış ona. Daha eski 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 zamanlarda. <laughs> Daha şey. Ee, ve o elinde de bir tane köpek varmış. Yani cins olmayan bir köpek varmış ve onu e, sürekli başka cins köpeklerle çiftleştirmiş. Yani daha çok güzel, daha çok heybetli, daha çok agresif bir köpek elde edebilmek için sürekli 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 ama sürekli defalarca başka cinslerle kendi köpeğini çiftleştirmiş. Ve ortaya en sonunda ortaya Doberman çıkıyor. Ve tahmin ettiği gibi çok güzel çıkıyor. E, görünüşüyle, duruşuyla, agresif e, şey konusunda saldırganlığıyla e, çok bayağı adamı şaşırtıyor ve herkes bunu beğeniyor. Bu köpeği çok üretiyor, çoğaltıyor ondan sonra. Ondan sonra bir zaman geçiyor. Köpek bayağı belli oluyor. Ondan sonra herkes oley diyor. <laughs> E, yeni bir ırk çıktı diyor. İşte resmileştiriyorlar ve Doberman ırkı cinsi, Doberman, Doberman cinsi piyasaya sürülüyor.